Herkese merhabalar. Yeniden birlikteyiz. Sağanaklar devam ediyor. Kısa süreli ve lokal sağanaklar. Gök gürültülü sağanaklar Marmara'da, Karadeniz bölgesinde bugün aralıklarla devam edecek. Özellikle Marmara'da İstanbul, Kırklareli, Yalova, Bursa, Kocaeli, Sakarya çevresinde ve Karadeniz sahili boyunca yağış var. Saat 17 sonrasında şiddetlenecek. Özellikle de Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu ve Sakarya çevresinde şiddetli sağanaklar görülecek. Bu illerde metrekareye düşecek yağış miktarı 20-50 kilo arasında değişecek ama belli noktada 80 kiloya kadar çıkabilir metrekareye düşecek yağış miktarı. Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu ve Sakarya'ya dikkat. Onun dışında diğer bölgeler güneşli. Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da aşırı sıcaklar devam ediyor. Termometreler yine 35 derecenin üzerinde. Ve yarın da aslında manzara çok benzer. Marmara'nın doğusu, Kocaeli, Sakarya çevresi ve Karadeniz sahili boyunca sağanak yağmur var. Hatta Doğu Anadolu'nun kuzeyinde, Erzurum çevresinde de yarın hava yağışlı geçecek. Biraz önce söylediğim Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu ve Sakarya çevresinde yarın sabah saatlerinde şiddetli sağanaklar devam edecek. Sel, taşkın, heyelan, yağış anında kuvvetli rüzgar, dolu gibi, yıldırım gibi riskleri beraberinde getirecektir. Bu illere dikkat, o yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Özellikle dere yatağı çevrelerinde, vadilerde birikme ihtimali, suyun birikme ihtimali olan yerlerde olabildiğince tedbirli olmak gerekiyor. Hafta sonu Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun doğusunda yağış var. Karadeniz'de Giresun, Trabzon, Rize, Artvin çevresinde, Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan, Iğdır ve Van'da hava yağmurlu geçecek. Diğer bölgelerde güneş var. Pazar günü batıda da kısa süreli sağanaklar görülecek. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bursa, Kütahya, Afyon çevresinde, Eskişehir'de ve Karadeniz bölgesinde pazar günü yağmur var. Özellikle Orta Doğu Karadeniz'de. Fakat sağanaklar yurdun batısında da kısa süreli ve hafif sağanaklar şeklinde görülecek ama pazar günü planları yağmura göre ayarlamayı unutmayın bu illerde. Diğer bölgelerde yine hava güneşli ve açık geçecek. Aşırı sıcaklar Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da devam ediyor. Özellikle Ege'de de İzmir çevresinde 1-2 derecelik küçük düşüşler var. Fakat yine Aydın çevresinde, Denizli'de, Akdeniz sahili boyunca ve Güneydoğu Anadolu'da 35 derecenin üzerindeki trend devam edecek. Önümüzdeki hafta pazartesi günü Marmara'da, Karadeniz bölgesinde sağanaklar aralıklarla ve lokal şekilde devam edecek. Salı, çarşamba günleri Orta Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu yağmurlu olacak gibi görünüyor. Hafta sonu rüzgar kuvvetlenecek. Şu anda da Marmara bölgesinde Poyraz esiyor. Fakat hafta sonu biraz daha kuvvetlenecek gibi ve önümüzdeki hafta ortasına kadar da kuvvetli rüzgar devam edecek gibi, kuvvetli Poyraz devam edecek gibi görünüyor. Notlar, detaylar, hatırlatmalar aşağı yukarı böyle. Şiddetli sağanaklara dikkat. Batı Karadeniz'de risk devam ediyor. Zaten selzede olan alanlarda şiddetli sağanak ihtimali o noktadaki hayatı biraz daha zorlayabilir. Heyelan riskini biraz daha artırabilir. Toprağın hala suya doygunluğu yüksek olduğu için. Dolayısıyla Riskli alanlara dikkat, tedbirli olmaya devam. Dere yatağı çevrelerinde birikmeler var. Belli birikmiş noktalara girmemek önemli, su birikintilerine girmemek önemli ve olabildiğince şiddetli sağanak uyarısı yapılan yerlerde şiddetli sağanak uyarısı yapıldığı an artık dere yataklarından uzaklaşmak oldukça önemli. Sel ve elbette ki daha önce heyelan yaşanmış yerlerde de yine uzak noktalara gitmek gerekiyor. O noktayı, riskli noktaları terk etmek gerekiyor. Şimdilik hatırlatmalar böyle. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elbette ki yeni videolarda, ilerleyen günlerde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni gelişmeleri, yeni detayları, yeni videolarla sizlerle paylaşacağız. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.